Yağmur Alin, ne yapıyorsun sen burada? Arkadaşlar Yağmur sebzelerini yıkıyor galiba.
Evet.
Yağmur neleri yıkıyorsun ama suyu boşa akıtma. Ama suyumuz boşa akıyor. Arkadaşlar Yağmur sebzelerini yıkayacak galiba. Suyla oynamayı çok seviyor Yağmur arkadaşlar. Yağmur, ben sana bir tane tepsi vereyim. Sen yıkadıklarını ona koy ama acele et, suyu boşuna akıtmayalım, olur mu?
Tamam.
Senin nereden aklına geldi burada sebzeleri yıkamak? Aman Allah'ım, her yer ıslanacak galiba. <laughs> Dur şöyle tutayım, ben sana yardımcı olayım. Hadi yıka bakalım. Yıka, sonra da okula gidip Yiğit Ali'yi alıp gelelim. Yiğit Ali okulda şu an arkadaşlar.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Yağmur'da şu an sebzelerini yıkıyor. Hadi tek tek yıka, koy tepsiye anneciğim.
Anne suyu bunun içine koymak istiyorum.
Tamam hadi koy.
Ama şunu açar mısın anne?
Onu nasıl açayım ki ben şimdi? Dur bakayım sık. Oo, kapağı çok sıkı Yağmur bunun.
Neden?
Açamıyorum Yağmur. Çok sıkı kapağı.
Anne.
<laughs> Üzümlerden başlayarak yıka Yağmurcuğum. Suyumuzu da kapatalım, boşuna akmasın.
Yok kapatma, ben oynuyorum.
Tamam hadi tek tek yıka bakalım eşyalarını. Ne getirmişsin? Oo, bir tane pizza. Dur suyu kapatalım, sen o pizza tenceresinin içinde oyna o zaman, olur mu? Evet.
Hayır anne.
Ama suyumuz boşa akıyor. Yağmur. Ama hadi tek tek yıka bakalım o zaman. Yoksa su boşa gidecek. Suyumuzu israf etmemeliyiz Yağmur.
Anne ya.
Hadi o zaman hepsini durulayacağız şimdi arkadaşlar. Yağmur Ali'm burada sebzelerini yıkıyordu. Ben ona yardım edeceğim böyle. Yıkayıp böyle tepsiye koyacağız. Bak şöyle koyabiliriz tepsimize. Evet. Yıkıyoruz. Armut. Armut arkadaşlar. Armuta bakın.
Anne ya.
Ne oldu? Ne oldu Yağmur?
Bak.
Ayağın mı ıslandı?
Evet.
Islansın, bir şey olmaz ya. Değiştirirsin. Hadi ama hızlı yıka bak. Suyun boşa akıyor şu an.
Dur.
İsraf yapıyorsun yani. Hadi koy bakalım. Yağmur Alin. Ama kızmaya başladım bak. Su boşa akıyor çünkü. Hadi yıka bakalım oyuncaklarını. Üzüm var. Mısır yıkıyor.
Anne şurayı ıslatmayacağım.
Oo, biber, biberin ıslandı.
Ya.
<laughs>
Anne şu şeyini ıslatmak istiyorum.
Tamam hadi yıkamaya yardım edeyim ben de o zaman. Havucu ben yıkayayım arkadaşlar. Başka başka başka. Bir tane daha havuç var.
Yağmur yine tenceresini dolduruyordur. Azıcık açayım dolsun tenceresi bari. Doldu tenceren kızım. Hadi öbür üzümü tencerenin içinde yıka o zaman. Sığdı mı? Tencereye sığmıyor arkadaşlar. Üzüm <laughs> tencereye sığmadı. Ay üzümü de neyse dur. Açayım açık yıka bakalım. Tamam. Şimdi üzümü de koyalım tepsimize. Şurada bakalım. Aa, bir tane tuzluk var. Şöyle dol- dolar mı acaba Yağmur?
Yok da olmaz.
Ay damla damla akıyor Allah'ım bu tuzluk. Bakın arkadaşlar çok minik bir tuzluk. Yağmur bunu da getirmiş. Yıkamak için. Bakalım. Bir tane muz var. Yağmur.
Anne sakın videoyu kapatma.
Neden? Ama Yiğit Ali'yi almaya gideceğiz birazdan.
Hayır.
Yiğit Ali okulda mı kalsın?
Evet.
<laughs> Olmaz. Yiğit Ali okulda kalamaz. Hadi tencereni de yıka koy bakalım. Ama öyle su yere akıyor. Bak tencereni yıka.
Bu da tamam.
Pizzayı da yıkadın. Evet. <laughs> Çok güzel yıkıyorsun. Yıka bakalım. Aferin sana. Yağmur Ali'nin oyuncaklarını yıkıyor şu an çocuklar. <laughs> Suyla oynamayı çok sevdiği belli oluyordur. Bakayım yüzündeki mutluluğa bakın. <laughs> Suyla oynamayı sizler de seviyor musunuz çocuklar?
Ama annesi sonradan ay, suyu boşa akıtmayın.
Evet, Yağmur Ali minik minik kullanıyor suyu. Boşa akmasın suyumuz, israf olmasın. Hadi Yağmur tencereye de koy. Yeter, yıkandı bence.
Hayır.
Bakayım. Tertemiz olmuş arkadaşlar bakın.
Yok tertemiz olmadı. Daha kirli var.
Armut, aa tencerede armutu yeniden yıkayacak galiba.
Havlumuz da varmış.
En son bunlar kurulayacak Yağmur Ali bunları. Bir tane havlunun üzerine koyarız, kurularsın Yağmur.
Şöyle.
Olur mu? Hadi onları da koy artık. Arkadaşlar videomuzu burada kapatıyoruz.
Yok kapatmayın.
Kapatmadan önce ne diyordun Yağmur?
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza.
Dur, durun. Tintine basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Biz şimdi suyumuzu kapatacağız. Bunları kurulayacak Yağmur Ali. Oyununa devam edecek. Sonra Yiğit Ali'yi alıp geleceğiz. Ondan sonra yeni videolarda görüşeceğiz inşallah.
Anne içi diyor.
Hayır, musluktan su içilmez. Hayır Yağmur, hayır. Görüşürüz arkadaşlar.